Vallahi. Ay. Çok güzel taşladım ya. Vallahi başka bahanen kalmadı artık Ahmet Bey.
Ben geldim.
Hoş geldin bir tanem.
Hoş bulduk bir tanem. İyi misin?
Çok iyiyim. Sana bir sürprizim var.
Neymiş?
Bak.
O ne?
İşte kotun. Taşladım.
Ha. Nasıl taşladın?
Çamaşır suyuyla tabii ki.
Ha.
Beğendin mi?
Beğenmedim, olmamış. Çünkü ben çamaşır sulu değil, gerçekten taş dedim. Yani taşlanmamış bu. Çamaşır sulanmış. Taşlı dedim ben.
Ay Ahmet, kot uzmanı oldun başıma.
Ha canım.
Beğenmedin mi sen şimdi bunu?
Tabii ki beğenmedim.
Giymeyecek misin?
Giymeyeceğim tabii.
Giymeyeceksin.
Ya Gülden tabii giymeyeceğim.
Sen bu kotu giymeyeceksin yani.
Evet, ben bu kotu giymeyeceğim.
Öyle mi?
Evet.
Hah. Ya ben sen şu kotu giy diye bütün gün bununla uğraşayım. Şu çamaşır sularını sulayayım. Niye? Kocam biraz daha modern, yaşına uygun giyinsin diye. Ama bende hata. Ne istiyorsan giy. Bundan sonra karışmıyorum ben sana. Bende hata ya. Bende aptallık. Ay ay. Ay bir tanem. İşte bak. Bak ne kadar yakışmış.
Dar. Çok dar.
Ama kot dediğin zaten dar olur.
Kot dar olur biliyorum ama bu sadece dar değil. Bu beni sıkıyor. Bu beni boğuyor. Bu benim nefes almamı engelliyor. Bu kot beni öldürüyor Gülden. Ben bunu çıkarıyorum.
Ahmetciğim, kot dar olur zaten. Ama giyiyorsun, zamanla genişliyor bir tane. Çok da güzel olmuş bak, ne güzel taşlamışım. <laughs>
Kutluyorum seni. Yani hakkını teslim ediyorum. Ellerin dert görmesi. Çok güzel taşlamışsın. Bak giydim, seni kırmadım. Sen de gördün. Tamam.
Tamam.
Şimdi ben bunu çıkartıyorum çünkü hiç rahat edemedim. Ben bu kotu giyemem. Tamam mı? Çıkarıyorum.
Hayır, hayır Ahmet, lütfen rica ediyorum. Çok yakıştı.
Bir tanem yakışması makışması umurumda değil. Rahat edemiyorum diyorum ya, çıkarıyorum ben bunu.
Ahmetciğim, bak ben bunu beyazlattım. Yani bunu iade de edemem lütfen ya. Çıkartma.
Ya sığmıyorum içine ya, dar. Sığmıyorum, tamam mı? Sığmıyorum.
Bak tamam gel. Sen şimdi otur biraz, otur. O genişleyecek.
Ben oturmak istemiyorum, genişlemesini de istemiyorum. Çıkarmak istiyorum ben bunu, tamam mı?
Ahmetciğim bak.
Canım.
Hayır, kotlara böyle yani biraz otur genişlesin. Ya yakıştı böyle. Giyme kumaş pantolonu, gel otur. Bak şimdi.
Ya oturamıyorum ya, oturamıyorum.
Otur.
Ne yapacağım? Böyle mi kalacağım ben?
Ahmetciğim.
Hayır hayır, ben bunu çıkarıyorum. Yardım eder misin lütfen?
Ay nasıl ya? Ne inatçı adamsın ya.
Dur, dur sen.
Çıkaracağım ben bunu.
E çıkar.
Gülden.
Ne oldu?
Açılmıyor fermuar.
Yepyeni kotun fermuarını bozdun.
Yepyeni kotun fermuarını ben nasıl bozayım? Dar diyorum sana, dar. Sıkıştı, açılmıyor.
E tamam işte. Bahanen olur. Gel biraz otur, kotun genişlesin.
Oturmak istemiyorum. Şuna bir bak.
Ama otur, fermuarı açacağım yani.
Şuna bir...
Otur ki genişlesin.
Ya şu fermuara bir bakar mısın?
Nasıl bakayım? Sıkışmış işte.
Sıkışmış, dar diyorum sana. Da... Sen mi bozdun bunu?
Ben mi bozdum? Ben nasıl bozayım?
Sen mi bozdun bunu? Bozarsın.
Aa.
Çıkarmayayım diye bozarsın. Hale bak, pense var mı?
Yok. Ya Ahmet. Ya çıkarma. Bak bir şey söyleyeceğim. Terzide, terzide daraltırız.
Çıkaramıyorum zaten.
Gel.
Yok açılmıyor. Dur dur, elini acıtacaksınız. Ben erkek gücüyle açamıyorum bunu. Ya Gülden, beğendin mi yaptığını? Yaptığını beğendin mi?
Ahmet ben ne yapayım ya? Kotun fermuarı sıkıştı.
Daha ne yapacaksın? Beni bu kotun içine soktun, şimdi çıkamıyorum. Ben nasıl çıkacağım bu kotun içine? Hapis kaldım ya, hapis kaldım.
Tamam dur, dur bir tanem merak etme dur. Ben içeriden pense getireyim açacağım ben.
Bulamadım ben. Kerpeten mer ne varsa, ne varsa İngiliz anahtarı. Gülden kapıya da ben bakıyorum bu halimle. Hoş geldin Çağatay, gel.
Ne haber abi? Yenge nasılsın?
İyidir.
Sağ ol Çağatay. İyiyiz. Abinle uğraşıyoruz da kotta mahsur kaldı. <laughs>
Abi, sen kot giyer miydin ya?
Canım. Giymezdim canım kardeşim ama yengen zorla giydirdi. Şimdi çıkamıyorum. Çıkaramıyorum da. Bir el atsana şuna Çağatay ya.
Yo hallederim ben. Gel.
Hah, sana zahmet.
Gel.
Nereye gel?
Gel şöyle gel.
Oğlum ben yürüyemiyorum ya. Soba borusu gibiyim.
Zıplayarak gel.
Fermuarı sıkıştı. Sen bu penseyle sabun da biraz böyle
Şunu bir el at ya. Hah. Çek abi.
Tamam.
fermuarını deştirmiş ha.
Hallederim ben ya.
Gel. Ne? Oğlum.
Biraz dar mı olmuş bu? <laughs>
Abin son günlerde biraz kilo aldı da.
Heh, ben de onu diyordum zaten. Suçlu ben oldum yani. Beni bunun içine sokarken bunu düşünmüyorsun, bana suç atıyorsun. Nasıl çıkacağım ben? Ya Gülden, hadi.
Çalışabilir miyim?
Evet. Abicim yavaş, yavaş.
Dur.
Ya imdat, çıkamıyorum bunun içinden.
Bir dakika. Bir dakika bağırma.
Ne? Oğlum nefesimi tutamıyorum ya.
Oldu mu?
Ah.
Ne?
Ne?
İtfaiye haber verelim. <laughs>
Versene penseyi.
Dur ben yapıyorum.
Yok ne olur ne olmaz.
Sen ver bana. Dur Ahmet sen merak etme açılacak. Ne biçim espri yapıyorsun?
Kurtarın beni bundan ya.
Ay.
Yok. Acayip sıkışmış yani. Bunu da bir açamadım. Yok olmuyor.
Ya Gülden soktun beni bunun içine, nasıl çıkacağım ben şimdi? Yok açılmıyor. Açılmıyor, yok.
Hmm. Ama bir de iyi tarafından, olumlu tarafından bak bence. Bundan sonra hayatın boyunca bir daha pantolon değiştirmek zorunda kalmayacaksın. <laughs> Kilo da alamazsın. <laughs> Çünkü yersen patlarsın.
Oh be. Ya çok iyi geldi ya bu. Yoga keyfim yerinde.
Aa, yoga mı?
Evet.
Duydum ben onu. Sen de mi yaptın?
Ha.
Nasıl?
İşte bununla. Bak. Buradaki müzikler sayesinde.
Hale bak, inanamıyorum ya. Beni bunun içine tıktı. Kalkmış yoganın peşine düş. Kime diyor? Bir de müzik dinleyecek. Gülden, ben bunun içinden nasıl çıkacağım?
Ha, ne yapıyorsun, böyle mi?
Gülden.
Dur.
Alo.
Şa Şahin olmasa daha güzel oluyor.
Alo, kime kime diyorum?
Dinle. Dinle. Kapat gözünü.
Ya ayağım ağrıdı, ayağım, ayağım, ayağım ağrıdı. Kime diyorum ben? Alo, bunun içinden nasıl çıkacağım? Otur. Aman be.
Aa, sesi kesildi.
Ne, ne oluyor?
Buradan ses geldi. Dur.
Ne oluyor?
Allah'ım ne olur kırılmamış olsun. Ne olur bir şey olmasın.
Ay. Ahmet. Ne yaptın?
Abi ne yaptın ya?
Kırılmış.